Bu videoda hava savunma unsurlarının menzillerine göre sınıflandırılması anlatılmaktadır. Çok kısa menzilli sistemlerin tepki süresi çok kısa olup, kritik tesislerin ve hareketli birliklerin nokta korumasında kullanılmaktadır. Geç tespit edilebilen tehditler, hedeflere çok yakın yerlerde imha edilebilir. Kısa menzilli sistemler, hareketli birliklerin, kritik tesislerin nokta savunmasıyla çok kısıtlı alanda bölge savunması yapmak amacıyla kullanılırlar. Orta menzilli sistemler, kısa menzilli sistemlere ek olarak kısıtlı ölçüde bölge savunması da yapabilmektedir. Katmanlı hava savunma şemsiyesinin en üst tabakası olan uzun menzilli sistemler büyük bir bölgeyi balistik füzeler de dahil her türlü hava tehdidinden korumak için kullanılırlar. Ancak balistik füzelere karşı koruma diğer tehditlere kıyasla daha kısıtlı bir alanda mümkün olabilmektedir. Bu videoda çeşitli hava tehditlerine karşı savunma senaryoları Türkiye'deki kritik bölgeler üzerinden örneklerle anlatılmaktadır. Birinci senaryoda Türkiye sınırları dışından Ankara şehir merkezine yönelen orta menzilli bir balistik füze tehdidi bulunmaktadır. Bu tehdit Ankara'ya konuşlu uzun menzilli hava savunma sistemi ile imha edilecektir. Atıldıktan sonra atmosferin dışına çıkarak hedefe yakın noktada ses hızının 5 katından daha yüksek hızla hedefe yaklaşan bu tür tehditlerin tespiti, takibi ve imhası için çok kısa bir tepki süresi kalmaktadır. Her ne kadar sistemin kapsama alanı 120 kilometre olsa da sistem balistik füze tehdidini ancak 25 kilometre menzile kadar olan mesafelerde önleyebilmektedir. İkinci senaryoda İstanbul şehir merkezine yönelen bir insansız hava aracı tehdidi bulunmaktadır. Bu tehdit İstanbul'a konuşlu uzun menzilli hava savunma sistemi ile imha edilecektir. Sensörler tarafından tespit edilen insansız hava aracı keşif görevini icra edemeden veya varsa mühimmatını bırakma fırsatı bulamadan 120 kilometre menzilde imha edilmektedir. Üçüncü senaryoda Diyarbakır Anajet Üs Komutanlığı'na sınır ötesinden düşman unsurları tarafından bırakılan bir seyir füzesi tehdidi bulunmaktadır. Bu tehdit Diyarbakır'a konuşlu orta menzilli hava savunma sistemi Hisar O ile imha edilecektir. Sensörler tarafından tespit edilen seyir füzesi tehdidi hedefine ulaşmadan imha edilmektedir. Dördüncü senaryoda Aksaz deniz üssüne açık denizden, deniz seviyesinde alçaktan uçarak gizlenerek gelen bir seyir füzesi tehdidi bulunmaktadır. Bu tarz tehditlerin tespiti ancak çok kısa menzilde mümkün olabilmektedir. Bu tehdit Aksaz'a konuşlu, çok kısa menzilli namlulu hava savunma sistemi Korkut ile imha edilecektir. Kendini gizleyerek gelen tehdidin tespiti ve imhası ancak son anda mümkün olmaktadır.
Beşinci senaryoda Mersin Akkuyu Nükleer Santrali'ne açık denizden uzun menzilli mühimmat bırakmak üzere seyreden bir savaş uçağı tehdidi bulunmaktadır. Savaş uçakları normalde kısa ve orta menzil hava savunma sistemlerinin menziline girmeden mühimmatını bırakıp dönmektedir. Bu tehdit Akkuyu'ya konuşlu uzun menzilli hava savunma sistemi ile imha edilecektir. Sensörler tarafından tespit edilen savaş uçağı saldırı amaçlı mühimmatını bırakacak kadar hedefine yaklaşma fırsatı bulamadan 120 kilometre menzilde imha edilmektedir. Bu videoda uzun menzilli hava savunma sisteminin işleyişi senaryosu anlatılmaktadır. Uzun menzilli hava ve füze savunma sistemleri, arama radarı, atış kontrol radarı, komuta kontrol merkezleri, füze fırlatma sistemi ve destek unsurlarından oluşmaktadır. Sistemde kullanılan arama radarı etkin olduğu menzilde sürekli tarama yaparak olası hedefleri arar. Tespit ettiği hedefleri komuta kontrol merkezine iletir. Komuta kontrol merkezi atış kontrol radarının hedefe kilitlenmesini sağlar. Komuta kontrol merkezi radarlardan aldığı bilgileri kullanarak tehdit değerlendirmesi yapar. Tehdit özelliklerine göre en uygun angajman zamanını ve mesafesini hesaplayarak en uygun füzeyi seçerek fırlatma sistemine atış komutunu gönderir. Füze, atış kontrol sisteminden aldığı ilk bilgilerle ateşlenerek hedefe doğru yönlenir. Atış kontrol radarı sürekli olarak hedefi takip eder ve füzeye gerekli bilgileri gönderir. Füze belirli bir noktaya kadar arama radarından aldığı bilgilerle yönlendirilir ve son safhada kendi üzerinde bulunan arayıcı başlık devreye girer. İmha yöntemlerinden birisi gövde gövdeye çarparak imha yöntemidir. Bu füzelerin savaş başlığına ihtiyacı olmazken gövde gövdeye çarpmayı sağlayabilmek için çok hassas güdüm ve kontrol sistemlerine ihtiyaç duyarlar. Diğer bir imha yöntemi ise savaş başlığı kullanan füzelerdir. Bu füzeler hedefe belirli bir yakınlığa geldiğinde bünyesinde bulunan patlayıcı patlayarak hedefi imha eder. Balistik füzeler. Balistik füzeler genelde kuvvetli bir savaş başlığını daha önceden belirlenen bir hedefe ileterek saldırmak amacıyla tasarlanmış füzelerdir. Temel olarak kuyruk, sevk sistemi, güdüm birimi ve savaş başlığı bölümlerinden oluşurlar. Taşıdıkları savaş başlıkları konvansiyonel patlayıcı olabildiği gibi kimyasal, biyolojik, nükleer kitle imha unsurları da olabilir. Balistik füzeler bir ya da birden fazla savaş başlığı taşıyabilir. Hedefe genellikle füzenin savaş başlığı ulaşır. Balistik füzelerin sınıflandırmaları genellikle menzillerine göre yapılır.
Uçuşlarını temel olarak 3 fazla gerçekleştirirler. Fırlatma fazı, füzenin ateşlenmesinden atmosfer dışında izlenecek balistik yolun başlangıcına kadar olan kısımdır. Ara faz, fırlatma fazı sonrasında motorun sönmesiyle başlayan atmosfer dışında balistik yolun izlendiği kısımdır. Terminal fazı, balistik füzenin tekrar atmosfere girmeye yönlenmesiyle başlayıp hedefin ulaşması ile sonlanan fazdır. Hızları menzilleriyle orantılıdır. Örneğin 500 km, 1000 km ve 3000 km menzilli balistik füzeler atmosfere sırasıyla sesin 5, 6 ve 15 katı hızla girerek hedeflerine seyrederler. Bu sebeple aynı savunma sistemi için daha uzaktan gelen tehditlere karşı daha kısıtlı bir reaksiyon süresi kalmaktadır. Ayrıca her savunma sisteminin etkin olabileceği maksimum bir hedef hızı vardır. Balistik füzeler atmosferin dışında ve içinde engellenebilir. Balistik füzenin türü ve nerede engelleneceğine göre farklı füze savunma sistemlerinin kullanılması gerekmektedir. Balistik füzeler çeşitli platformlardan fırlatılabilir. Bunlar içinde hareketli kara sistemleri, deniz platformları ve sabit kara platformları bulunmaktadır. Türkiye kara sınırları göz önüne alınarak değişik kategorilerdeki balistik füzelerin menzilleri dünya haritası üzerinde şu şekilde görünmektedir. Seyir füzeleri. Seyir füzeleri uzun mesafeleri hızını ayarlayarak, gizlenerek, hedeften başka bir noktaya seyrediyormuş gibi görünerek hedefe yüksek tahrip gücüyle hassas vuruş gerçekleştirme kabiliyetine sahip mühimmatlardır. Seyir füzeleri temel olarak arayıcı başlık, güdüm bölümü, savaş başlığı, yakıt deposu, sevk sistemi, kontrol bölümü ve sabit veya hareketli kanatlardan oluşur. Seyir füzeleri genelde 300 kilometreye kadar menzile sahiptir. İstisnai olarak daha uzun menzile sahip seyir füzeleri de bulunmaktadır. Seyir füzeleri davranış ve kabiliyetler göz önünde bulundurularak ses altı ve ses üstü olmak üzere temel iki gruba ayrılabilir. Ses altı füzeler ses hızına yakın hızda uçar ve hedefe yakın mesafelere kadar kendilerini gizleyerek sokulabilirler. Bu tür füzelerde hava soluyan turbojet, seyrek olarak da turbofan motor kullanılmaktadır. Ses üstü seyir füzeleri hedefe çok yüksek hızla ve manevra potansiyeliyle taarruz ettiğinden önlemesi çok güç sistemlerdir. Bu tür füzelerde hava soluyan ramjet, seyrek olarak da scramjet motor kullanılmaktadır. Seyir füzeleri hava platformlarından bırakılabildiği gibi fırlatma motoru eklenerek deniz veya kara platformlarından da atılabilir. Seyir füzeleri ilk etapta bünyesinde barındırdığı ataletsel navigasyon veya yeryüzü referanslı navigasyon sistemi ile hedefe yönlenir. Bu aşamada ilerlerken küresel konumlandırma sistemi ve veri bağından aldığı konum bilgileri destekleyici ve düzeltici amaçla kullanılmaktadır.
Füze seyri boyunca deniz ve kara üzerinde zemine yakın uçarak radarların takip irtifalarının altından hedefine yaklaşır. Terminal safhada kızılötesi görüntüleyici veya aktif radar arayıcı başlık kullanılarak hedefe hassas güdüm yapılır. Bu aşamada seyir füzesi savunma sistemlerinden kaçınmak için terminal manevra ile hedefe taarruz eder.